Mazo'da.
Acun abi basarsa çok şaşırırım. Suratlarına bakın. Yolda görsem elli arabaya...
Yani elimdeki
Sunduğu Kim Milyoner Olmak İster devam ediyor.
Cevap vermeyeceğim sanırım.
Öyle mi?
Yani elimdeki ile eve gitsem mi acaba? <laughs> Hiç risk almasam mı diye düşündüm. Sokuldanmak. Yok ya, risk almayacağım. Az önce aldım. Uçak bileti yeterli dedi <laughs> ona. Şimdi bu sefer yapmayacağım. <laughs> Ben çekilmek istiyorum ya.
Son kararım mı?
Son kararım.
Yaren şuradan yola çıkabilirdin. Bütün seçeneklere baktığımızda neye benziyor? Sokurdanmak.
Yani kötü, yani aslında bilemedim. Şu anda da hala dediğim gibi D geliyor. Söylenmek, homurdanmak.
Bir mantık. Bak. Yani sen ne diyecektin?
Galiba söylenmek ve homurdanmak. İç sesim öyle söyledi çünkü.
Sokur, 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 fokur, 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 homur, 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 homur.
Evet, hani öyle bir hissiyatı verdi bana.
Dil uyumu.
Söylenmek, hani homurdanmak. Çünkü
Biraz dil uyumu zaten oraya çağrışım yaptırıyordu. Bizi oraya götürüyordu değil mi?
Hayır ya. Çekmek soğurmak çıksın, onu hiç düşünmemiştim. <laughs>
<laughs> Evet.
Of.
Aslında doğru tahmin ettin ama gayet güzeldi.
Evet. Olsun. <laughs> Risk almak istemedim, emin olamadım.
Gayet güzeldi. Kerim'in de istediği oldu.
Evet, yani Kerim için iyi oldu.
Senin de istediğin oldu.
Evet, benim için de iyi oldu.
Biz de Kerim'i görmüş olduk. Kerim de buraya gelmiş oldu.
Evet, olur. <laughs>
Değil mi? Kerim, ne diyorsun sonuca?
Evet. <laughs> Yobo, yobo, dedim yobo. <laughs>
Geldiğim iyi oldu diyor.
Evet. Bence de iyi oldu. Biz de seni görmüş olduk.
Evet.
Bu heyecanı yaşamış olduk beraber onunla.
İyi ki ablanı buraya göndermek istemişsin. Tebrik ediyorum. Seni de tebrik ediyorum.
Evet. <laughs> Teşekkür.
Ayaklarına sağlık. Hoş geldin. Tekrar teşekkür ederiz Kerim.
Teşekkür ediyorum. Biz teşekkür ederiz.
Seni 200 bin lirayla uğurluyoruz yani.
Teşekkür ederim. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Çok teşekkür ediyoruz.
Sevgili seyirciler, yarışmacımız Erkmen Koray Akten geliyor. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Erkmen.